Türkiye'min ay yıldız ruhlu yiğit gençleri, cesur ve güzel kızları, cesur ve yiğit delikanlıları. Selam olsun sizlere. Hoş geldiniz. Başlıyoruz. Ay yıldız ruhlu yiğit ve cesur ozanım Aşık Selahattin Kazanoğlu bir Türkiye istiyorum diye başlamış, bir şeyler söylemiş, hak söylemiş, hakkı söylemiş, hakka söylemiş, halka söylemiş. Bakalım, bakalım neler söylemiş. Bir Türkiye istiyorum. Ben bir Türk'üm. Hakkım olan bir Türkiye istiyorum. İnsanları huzur bulan bir Türkiye istiyorum. Haksızlığın olmadığı, kimsenin aç kalmadığı, ağaların çalmadığı bir Türkiye istiyorum. Kalkınmak için gayretli, hoşgörülü, merhametli, muasır medeniyetli bir Türkiye istiyorum. Halkın vicdanı hür olan, düşüncesi özgür olan, ayakla başı bir olan bir Türkiye istiyorum. Hiçbir yerden borç almayan, bilimde geri kalmayan, yolu yolsuzluk olmayan bir Türkiye istiyorum. Kucaklaşsın sollu sağlı, haykırsın ovalı dağlı, milli kültürüne bağlı bir Türkiye istiyorum. Teknolojide ileri, riyadan kibirden beri, görmeli çok, görmeli çok öteleri bir Türkiye istiyorum. Kazanoğlu büyüyecek, sevinmeli kurt kuş böcek. Türk'ün dostu Türk diyecek bir Türkiye istiyorum. Gençler, bu ülkenin sahipleri sizlersiniz. Günaysın Türkiye'me. Çünkü sizler yetiştiniz. Geliyorsunuz. Çünkü gelecek sizlersiniz. Gününüz, geceniz ve geleceğiniz kutla dolsun. Var ve varsıl olun. Geleceğin aynasında güneş gibi parlayın.